Bir avuç sevgi. Yaman oğlum benim. Aslan oğlum. İnci, Rus. Acıkan gelsin. Demek ki hepsi acıkmış, değil mi? Yavrular da bak maşallah. Şşt! Yaman hayır. İnşallah bir kaza bela yoktur. İnşallah hepsi iyidir. Maşallah size. Acıkmışlar canları. Etrafımı çembere almışlar. Halka halinde beni koruyorlar. Yaman! Sarı! Gel buraya. Susamış kuzum benim ya. Rabbim bir şekilde toprağı da berraklaştırıyor. Görüyorsunuz Rabbimin verdiği nimet işte su. Demiş insanoğlu siz vermeseniz ben kullarıma, sessiz kullarıma su veririm. Ben sessiz kullarım için size su verdim. Oysa kıymetini bilin benim kul, sessiz kullarımın. Canlarımın kıymetini bilin demiş kurban olduğum Yaradan. Korkma. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinizde olsun. Kim sevgi için bir toz tanesi kadar da sevgi ekiyorsa toprağa Rabbim birinin bir etsin. Rabbim dara sokmasın. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Videolarımı paylaşan, mama desteğinde bulunan, yorum yapan Rabbim herkesten razı olsun. Lütfen etrafımızdaki sokak hayvanlarına sahip çıkalım. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can. Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Sevgi paylaştıkça güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sevgiyle, saygıyla yaşayalım hayatı. Her yerde mutluluktan çiçekler açsın. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölümlü dünya, yaşam bütün canların hakkıdır. Kimsenin kimseyi kırma, incitme hakkı yoktur.
Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Susamış kuzularım benim, susamış. Rabbim zor durumda olan bütün canların yardımcısı olsun. Rabbim hasta olan hastalara Şafi isminde şifa eylesin inşallah. Rabbim kimin nerede sıkıntısı varsa derman eylesin inşallah. Amin inşallah. Bismillah diyoruz, canlara beslemeye devam edelim. Gelin kuzularım benim, acıkmışsınız, gelin. Bir gün bayram edeceksiniz, bayram bayram, gel. Gel. Bugün kemik kemik bulduk çok şükür. Mamamız yedekte kalsın. Altı çuval mamamız var çok şükür. O da kötü günler hatırı olsun bazen. Bazen mamanı saklayacaksın kötü günlerde, bazen her zaman yemek bulunmuyor. Bu yüzden ne yapalım? İdareli kullanacağız. İdareli kullanmamız lazım. Rabbim inşallah bize güç kuvvet verir. Rabbim canlarını aç bırakmaz inşallah. Rabbim güç kuvvet verir inşallah. Rabbim bütün canlarının yardımcısı olsun. Bol bol yiyin, tamam mı? Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Emeği her, geçen herkesten Rabbim razı olsun. Eşkıyalar, o, o mağara adamına karışmayın eşkıyalar. Ne istiyorsun siz ondan? Yaman. Gel buraya. Yaman buraya gel. Yaman. Yaman da tam Yaman ha vallahi.
Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun.
Ben gelmedim. Yok sen görmüyor, görmedim.
Ne olmadı?
Ben gelmedim. Yok abi.
Hayır, sarı, sarı. Hayır, kavga yok. Hayır. İki. Sarı. Gel. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Gel.
Hayır, kavga yok. Bunun kulağı niye katlanmış öyle? Benim ciğerim benim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kedi mamasına ihtiyacımız var. Görüyorsunuz. Kayalıklarda yavru kedi anneyle beraber. Yazık günahtır vallahi bu canlara ya. Mamam da kalmadı, üzüldüm. Ne yapalım akşam akşam. Gerçekten benim mama alacak durumum yok. Sizden rica ediyorum, videolarımın açıklama kısmında mama kumbarasından kedi köpek maması sipariş verseniz, canlara bir can katsanız ne güzel olur. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Yemek, hadi yemek ver. Hadi bismillah. Gel. Gel gel boncuk gel. Gel. Beş tane var abi ya. Yeter. Gel. Zeytin, zeytin. Zeytin. Arkadaşlar, Apo kardeşim şimdi burada iki üç tane can var. Onlara yemek veriyor, ye verdi, su verdi. Besleme yapıyor şu an Apo, Apo kardeşim. Şu anda zeyt, şey, Bakırköy sahilindeyiz. Şu anda iki üç tane köpek var burada. Onlar besleme yapıyor. Suyunu verdi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Görüyorsunuz kedi mamamız yok. Kemal abi de köpek maması veriyor. Aç olan zaten yiyor. Görüyorsunuz hayvanlar açtır. Bak köpek mamasını niye yesin hayvanlar?
Ah, ah, korkma kızım korkma. Ha, aferin benim kızıma. Nasıl? Güzel mi?
İnan kedi mamam yok. Keşke kedi mamam olsa onlara yardım edebilsem. Keşke onlara bir el uzatabilsem. Bak sabah ezanıdır.
Ha, kızım ha.
Rabbim affetsin bizleri.
Güzel mi kızım? <laughs> Canım benim.
Bu bizim Kemal abi. Kemal, Kemal abi de semtin en gariban, en güzel, en mazlum insanıdır. Allah ondan, ondan binlerce kere razı olsun. Beni bazen yalnız bırakmıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, Kemal abi köpek maması veriyor. Allah ondan razı olsun. Aç olan yiyecek. Başka da mama yok.
Vallahi yapacak bir şey yok abi.
Ama yiyorlar. Aç olan yiyor. Köpek maması da olsa yiyorlar. Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Binlerce kere razı olsun. Rabbim tuttuğunuzu altın eylesin inşallah.